Günaydın herkese sevgili T G R T Euro izleyicileri. Bugün bizimkilerde sizler için gene muhteşem şeyler hazırladık. Bir nevi ufak bir mandıra çalışması yapacağız. En azından e, mandıra çalışması demesek de e, mandırada neler yapılıyor, süt, yoğurt, e, kaymak ne şekilde yapılıyor, minik minik nacizane bilgiler vereceğiz. Onun haricinde çok güzel e, böyle pekmezli, şeker kullanmadan normal üzüm pekmeziyle yapacağımız harika bir kompostumuz var. Ben buna e, bitki çayı da diyebiliyorum, komposto da diyebiliyorum, e, sıcak sağlıklı su da diyebiliyorum ki iki türlü tüketiliyor, sıcak ve soğuk olarak. Nasıl isterseniz. Şimdi efendim öncelikle e, bir peynir yapmak istiyorum. Peynir, bir kilogram çiğ inek sütü, yarım kilogram manda sütü, bir limonun suyu, sirke, tuz. Hep merak ederdim e, peynir nasıl yapılıyor diye, çok meşakkatli olduğunu düşünürdüm ki gene katılıyorum. Çok meşakkat, yani o kadar fazla peynir çeşidi var ki e, içlerinde çok meşakkatli olan ve çok zaman alan peynir çeşitleri var. Ama biz evimizde e, kilerimizdeki malzemeyle basic düzeyde ne yapabiliriz, neyi tüketebiliriz? E, onu düşündük, tasarladık. Benim de evde ve pastanede çok sık yaptığım, özellikle bu pandemi süreciyle birlikte hayatıma giren bir detay oldu peynir. Normalde zaten peyniri, daha doğrusu süt ve süt ürünü grubundaki tüm yiyecekleri çok seviyorum. Ee, ve bedenime, metabolizmama da çok iyi geliyor. Onun için peynir konusunda da bir araştırma yaptım. Ama şimdi peynir yaparken normalde e, marketten aldığınız sütleri kullanabilirsiniz. E, öncelikle onu söyleyeyim. Ama mümkünse çiğ süt kullanıyoruz. Yani e, ve su katılmamış çiğ süt. Yani güvendiğiniz çiftliklerden ki bir sürü var aslında. Gün geçtikçe bunlar e, şehirlere de m, servis çıkartıyorlar, satış yapıyorlar. Biz de bir tane çiftliğimiz var. Bize süt getirmesini söylüyoruz. Kendileri böyle hemen ertesi gün getiriyorlar. Şimdi ben bu tipte ürünler yaptığım zaman yoğurt, peynir, e, tereyağı, kaymak, hepsinde genelde manda sütünü de kullanıyorum. Yani inek sütü kullanıyorum ama onun yanında manda sütünü de kullanıyorum. Çünkü manda sütünün e, kalitesi daha, ürünü daha yoğun, daha yağlı, daha güzel yapıyor. Ürün kalitesini arttırıyor bence. Onun için mutlaka manda sütü eklerim. Ama bazen beş kilo çiğ süt alıyorum. Ee, burada işte bir kilo kadar manda sütü ekliyorum. Veya üç kilo inek sütü alıyorum. bir kilo manda ekliyorum. Burada hemen hemen bir bir buçuk kilo inek sütü kullanacağım. Arkasından manda sütü, yarım kilo kadar da manda sütü. Ben bunu biraz daha kolaylık olsun diye e, şey yaptım, hazırladım. Biraz kaynadı ve özellikle kaymağı da göstermek istiyorum. Yani bakın normalde bir bir buçuk litre e, sütte bu kadar kaymak olmaz. Ama manda sütü de kullandığımız için kaymağı bol oldu. Hatta ben bunu bu arada e, altını da yakalım. Şöyle. Hatta e, bizim evde kahvaltıda kaymak çok seviliyor. Özellikle manda kaymağı çok seviliyor. Onun için ben e, sütümü kaynatıyorum. yirmi dört saat veya kırk sekiz saat daha bekletiyorum. Buzdolabında iyice soğuduktan sonra dolaba atıyorum. Ondan sonra e, çok güzel böyle harika bir kabuk bağlıyor. Hatta öyle ki tabak gibi, çanak gibi çıkıyor. Kevgir, çift kevgirle aldığımda çok sert bir şekilde çıkıyor. Onu isterseniz kahvaltıda tüketebilirsiniz. İsterseniz de tereyağı yapmak için derin dondurucumuzda biriktiriyoruz. Şimdi efendim bakın kaymağımın güzelliğine bakın. Maşallah sana. Bir kilo sütten hemen hemen bir, bir buçuk kilo sütten bu kadar kaymak çıktı ve daha soğumadı. Bu daha soğusa kırk sekiz saat veya yirmi dört saat beklediğinde çok güzel bir e, kıvama erecek ve miktarı artacak. Ama önemli değil. Kaymağın bir kısmının içinde kalması iyi çünkü benim peynirimin kalitesini arttırıyor. Peynir yapmak çok kolay sevgili izleyiciler. O kadar keyifli ki ya ben çok büyük bir heyecanla yapmıştım ilk peynir yaptığımda. Ama hiç öyle değil. Çok kolay bir şey. Aynı yoğurt nasıl bayılıyorsunuz? Hani kaynıyor sonra işte kırk kırk iki derece arasında, yani parmağınızı yakmayacak seviyeye geldiğinde e, mayasını veriyorsunuz ya. Burada da sütünüzü kaynatıyorsunuz. Sütünüz iyice kaynadıktan sonra sütünüzü kestirmeniz gerekiyor. Sütü kestiriyorsunuz. E, o kadar çok şeyle, bu arada bu kaynayana kadar ben size kestirmeyle ilgili anlatayım. Bir sürü şeyle kestirebilirsiniz. Mesela ben bugün e, limonla ve sirkeyle kestireceğim. Bir tek limonla kestirebilirsiniz. Bir tek sirkeyle kestirebilirsiniz. Sadece tuzla kestirebilirsiniz. Hatta ve hatta evdeki yoğurdunuzla kestirebilirsiniz. Ama yoğurttaki oran genelde yüzde ondur. Yani atıyorum on kilo süt kullanıyorsan bir kilo yoğurt kullanman gerekiyor. Dolayısıyla e, bir sürü şeyle kesilebilir. Bir tüyo daha vereyim. O da e, eğer evinizde böyle e, süresi geçmek üzere olan sütünüz varsa, böyle bir bozulmaya yüz tutmuş e, sütünüz varsa aman atmayın. Onu hemen kaynatın. Zaten ona hiçbir şey koymanıza gerek yok. Isıyı aldığı zaman kendiliğinden kesilecek ve lor peyniriniz ortaya çıkacak. Yani peynirin ilk aşaması lor ama ben burada bugün biraz sıkıştırılmış güzel bir peynir yapmayı planlıyorum. Umarım ki güzel olacak. Ee, bir de sizlere sunumda ne şekilde olduğunu göstermek için e, daha öncesinde hazırladım. Sunumda onu göstereceğim. Böyle keseceğim güzel şekilde, servis edeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi benim sütüm bakın gene kaymak bağlıyor. Canım benim ya. Nasıl güzel bir sütmüşsün sen.
Gene çıkıyor. Ama şöyle alayım. Hemen kaynasın sütüm. Bir de bir püf noktası daha var sevgili izleyiciler. E, sütünüzü kaynatırken şöyle havalandırırsanız, hatta bir kepçeyle şöyle hani yaparsınız ya, bunu yaparsanız sütünüz daha fazla kaymak bağlıyor. Çok daha böyle e, kaliteli tortusu yukarı çıkıyor. Mümkün olduğu kadar havalandırın. Şu anda benim sütüm olmak üzere, kaynamak üzere. Kaynamıştı da e, biz yayında sizlerin karşısında yapalım diye tekrar soğuttuk onu birazcık. Evet, gayet güzel. Bu e, savurmayı yaptığınız zaman dibe de tutmuyor. Yani hani sütün dibe inen bir tortusu vardır ya, böyle çok karıştırmadığınız zaman dibine tutar. O ortadan kalkıyor. Bir iki dakikası kaldı. Ben bu arada sirkemi, e, peynirime tuz atacağım. Aslında biz şimdi taze peynir yapıyoruz sevgili izleyiciler. Yani e, buzdolabı sıcaklığında artı beş dokuz diyoruz ev tipi buzdolabı e, sıcaklığına. E, orada yaklaşık bir haftada tüketilmesi gereken e, bir peynir yapacağız. Ama bunu daha uzun ömürlü yapmak istiyorsanız salamura gibi tuzlanması ve tuzlu kapta e, bekletilmesi gerekiyor. Ama zaten e, yüzde on, yüzde on beş oranında çıkıyor. Yani atıyorum işte e, bir kilo sütümüz varsa yüz yüz elli gram peynirimiz en fazla çıkacak. Dolayısıyla hemen tüketilebilir bir şey. Bir de tuzsuzu ben çok sevmiyorum. Benim damak tadıma çok uymuyor. Onun için genelde tuzlamayı tercih ediyorum. E, tuzla da zaten biraz kesilecek. Evet, bu gene kaymağını bağladı. İşte manda sütünün farkı bu. Kesinlikle manda sütünün farkı bu. Çünkü sütünüz her dakika kaymak üretiyor. Hadi canım kayna artık. Çok güzel bir peynir olacaksın. Şimdi e, bu tip ürünlerde evinizde mutlaka vardır, herkesin vardır. Tülbente ihtiyacımız var. Bunu her türlü işte bir meyvede sebzede de kullanıyoruz ama sütte de bunu kestirdikten sonra peynirimizi şöyle yerleştireceğiz. Bir tane tel süzgece ihtiyacımız var. Üstüne tülbentimizi sereceğiz. Hatta ben şu anda o kaynayana kadar bunu hazırlayayım. Şöyle. Bunu bir güzel açıyoruz. Büyük bir tülbent tercih edin. Daha rahat e, idare ediliyor sonrasında. Şimdi buna yavaş yavaş, evet, kaynamaya başladı.
Şimdi burada sabırla sütümüzü yavaş yavaş kesiyoruz. Hadi bakalım. Harika bir peynir ol. Çok güzel, lezzetli. Şöyle tuzumu koydum. Biraz tuzun yayılmasını sağlıyorum. Sonra birazcık şöyle limon suyu koydum. Ve sirke. Şimdi bekleyeceğiz. Sütümün kesilmesini bekliyorum. İnşallah hemen kesilir ve harika bir peynir verir bize. Evet, kesilmeye başladı. Ee, eğer kesilmediyse sizin sütünüz, sirke ekleyebilirsiniz. Hiç panik yapmayın. Rahat olun arkadaşlar. Bakın şu anda kesildi. Şu anda sütüm kesildi. Peynirim oluşmaya başladı. Şu saf su ortaya çıkana kadar sevgili izleyiciler, evet bu çıktıysa peynirimiz oldu demektir. Ve şu anda gayet güzel, bereketli bir peynir oluyor. Evet, şu anda peynirim kesildi sevgili izleyiciler. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik eğlenceli bir kısma daha. Şunu şöyle aldım. Şimdi biraz önce hazırladığım düzeneğimde bunu süzdüreceğim. Bunu şöyle kenara alıyorum. Kevgirimle yavaş yavaş süzmeyi tercih edeceğim. Ama birden löp diye dökebilirsiniz de e, çok sıcak olduğu için e, kazalara meal vermeyelim diye bunu bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Sonra dökeceğim zaten. Bu arada çok kıymetli, çok böyle özel bir peynir altı suyu elde etmiş olacağız ve onu, o suyu o kadar çok şeyde kullanacağız ki dolabımızda olmazsa olmazımız olacak o. Hadi bakalım. Yalnız bundan çok iyi, çok verimli bir peynir çıktı. Şimdi bakın, ben sıkıştıracağım. E, kahvaltılık peynir istiyorum çünkü. E, ama bunu lor peynir olarak da kullanabilirsiniz. Böreklerinizde, kahvaltılığınızda, hatta kahvaltılık çeşidi olarak e, bunu e, zeytinyağı, çöreotu, e, şey, baharatlar eklediğinizde harika bir kahvaltılık oluyor. Şu anda ben peynirimi bayağı süzdüm. Hatta şimdi dökeceğim. Evet, şimdi tenceremdeki tüm suyu boşaltıyorum. Evet, bu çiftlik gerçekten çok başarılıydı. Çok sağlam bir tortu verdi. Çok sağlam bir peynir verdi. Şöyle. Bunu eziyorum.
Şimdi sonra bakın şu tülbentimi hemen bu şekilde topladım. Ve şöyle bu suyumu tekrar buraya alıyorum. Çünkü bunu her türlü pasta, börek, poğaçada kullanacağım. Mayalı ürünlerde, ekmekte kullanacağım. Ve ekşi mayamı e, bu su ile besleyeceğim. Bu çünkü acayip sağlıklı ve çok çok kıymetli. Yalnız şurada bir tane peynir kalmış. Bunu alacağım hemen. Evet, sen buraya... Aa, şu anda alamıyorum. Şimdi bunun püf noktası, bu yaklaşık bir üç dört saat bekleyecek ama üzerine bir ağırlık koyacağız. Ben şöyle bir cam kasemin içine suyla doldurdum. Hemen dengesini sağlayacak şekilde şöyle bastırıyorum. Hatta döndürüyorum. Bu hala aşağıya bakın e, suyunu veriyor. dört saat böyle kalacak. Evet. Şimdi bunu bekletiyorum ve kenara alıyorum. Şu şekilde kaymağım ve peynirim şurada kenarda dursun. Bunlar da aynı şekilde. Bunu da ocağımın üstüne alıyorum. Şimdi sıra çok güzel bir kompostoda. Pekmezli komposto. Yarım çay bardağı siyah üzüm, bir adet elma, yarım limon, bir parça taze zencefil, üç top karanfil, yarım çay bardağı üzüm pekmezi, kabuk tarçın. Efendim, bunun içine neler mi koyacağız? Hemen şöyle, önce katıları koyuyorum. Kuru üzüm. Bunu bu biz siyah üzüm e, tercih ettik ama istediği evinizdekilerinizde ne varsa hiç önemli değil. Ondan koyabilirsiniz. Yaklaşık e, bir çay bardağına yakın, yarım çay bardağı, bir çay bardağı ama ne varsa hiç önemli değil, onu kullanabilirsiniz. Bunu atıyorum. Arkasından kabuk tarçınım var. Şöyle iki tane de güzel kabuk tarçınımı attım. Çok faydalı, çok güzel e, ve antioksidan bir komposto olacak. Tabii ki karanfil metabolizmayı hızlandırıyor. Bu kan şekerini dengeliyor. Üzüm kan yapıyor. Limon, C vitamini. Ben biliyorsunuz e, sebze ve meyvede tüm kabukları kullanıyorum. Hiç önemli değil. Sonra süzebilirsiniz. Şöyle limonumu minnak minnak dilimliyorum. Bu da çok güzel bir hoş aroma verecek. Efendim taze zencefil. Genelde baharatını kullanırız toz olarak ama ben bunu çok seviyorum. Özellikle aç karnına e, akşamdan suyumu hazırlıyorum. Suyun içerisine mutlaka bundan veya çiğ zerdeçal koyuyorum. Mısır püskülü koyabilirsiniz, hibisküs çayı e, bitkisi koyabilirsiniz. Sabah uyandığınızda ilk bunu içtiğiniz zaman hem bedeniniz daha iyi oluyor, bağışıklık sisteminiz güçleniyor, hem de metabolizmanız daha hızlı çalışıyor. Onun için mümkün olduğu kadar Yemeklerde tozunu, içeceklerde çiğ olarak, taze olarak zencefil veya zerdeçalı kullanıyorum. Şöyle bir iki parça, bakın patates gibi bir şeydir zaten. Şöyle göstereyim. Ee, çok güzeldir. Bunun burasını hemen kapatın ee, ve buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Şimdi şöyle elma. Bir tane elmam var. Bunu da her şeyiyle içine atıyorum. Şöyle irili ufaklı, kabuğu, çöpü, çekirdeği ne varsa, çünkü hepsinin bir amacı, hepsinin bir faydası var sevgili izleyiciler. Ee, siz de mümkün olduğu kadar bunların hepsini kullanın. Şimdi harika bir, bu arada ben ocağımı açıyorum. Buna suyumu ekliyorum. Şöyle bir tencere suyum var. Bunu özellikle soğuk su ekledim. Çünkü iyice özleşmesini istiyorum. Bu suyum şimdi burada kaynayacak. E, pekmezimi koymadım. Çünkü sevgili izleyiciler, pekmez e, çok fazla kaynamaz. Zaten kaynamış bir ürün. Dolayısıyla bunu son bir iki dakikada hem rengini değiştirmek hem de tatlandırmak için son bir dakikada içine atacağım. Şöyle bir karıştıracağım ve şerbetim veya kompostum veya sıcak çayım, ismine ne derseniz, nasıl tüketirseniz e, öyle benimseyin, hazır olacak. Şimdi bunun kaynamasını bekliyoruz. Şimdi bu kompostum kaynarken ben birazcık buraları toplayayım. E, bu peynir suyunu da zaten e, kavanoza koyacağız veya bir tencere gibi bir şeye koyun. Buzdolabında muhafaza edin. Bunları çünkü kullanacağız. Hem ekşi mayada kullanacağız, hem ekmek yoğurmada kullanacağız, hem poğaçada, kekte. O kadar güzel ki bakın, bununla yaptığınız herhangi bir hele mayalı böyle kabartma tozlu ya da e, ürünler ekstra e, kabarıyor. Doğal fermantasyon gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir doğal, doğal mayalama gibi düşünebilirsiniz. Ben şimdi peynir altı suyumu yerleştireceğim dolabıma. Birazcık buraları toplayacağım ve sonrasında kompostumuza devam edeceğiz. Evet, biz tezgahımızı temizledik, geldik ve şu anda kompostumuz kaynadı. Altını birazcık kapadım çünkü pekmezini vereceğim. Ee, bunu göz kararı verebilirsiniz. Şöyle ben dökmeye başlıyorum. Hem rengi çok güzel olacak hem de şuradan şöyle alalım. Evet, güzel bir pekmezmiş. Kıvamı gayet iyi, rengi de gayet iyi. Ben bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla şekerli sevmiyorum. Ee, biraz sonra zaten kaseye koyduğumda bir iki dakika bu ocağımın sıcaklığıyla iyice özleşecek ve harika bir komposto olacak. Şimdi efendim, ben sizlere güzelce peynirin nasıl olduğunu son aşamasını göstermek için pastanede hazırlamıştım. Şöyle size göstermek istiyorum. Şunu da şöyle koyalım. Bunu da şöyle yatırayım biraz tuza. Şu şekilde tuza yatırdım ve içine attım. Şimdi burada bunu keselim. Bu suyu dökeceğim. Bu da bir peynir altı suyu. Bu su peynirimizi koruyor. Ha, bu e, peynirimiz bittikten sonra e, bu suyu tekrar kullanacağız yalnız. Sakın atmayın, çok kıymetli çünkü. Bunu arkaya alıyorum. Bununla işim bitti. Şu şekliyle. Hatta burada birazcık cevizim ve nanem var. Şöyle, hatta bu biraz fazla büyük oldu. Buraya nanelerimi, üzerine birkaç cevizimi ve tabii ki zeytinyağım. Şöyle minnacık, çöreotu da çok yakışıyor. Şöyle minnacık bir zeytinyağı, istediğiniz baharatı gezdirip ve peynirimiz hazır. Bunları kenara alayım. Şimdi yağımızı yerine koyalım. Peynir altı suyumuzu şöyle kenara alıyorum. Peynirimizle birlikte bu dolaba gidecek. Artı beş dokuzda saklıyoruz. Ve şimdi sıra kompostuma geldi. Kompostumu şöyle alıyorum. Rengini burada daha rahat göreceksiniz. Şöyle soğumasını bekleyebilirsiniz. Hani çay demiştim ya size, işte bu renginden dolayı yani çay olarak da tüketebilirsiniz. Zaten içinde kabuk tarçını var. Şöyle koyalım. Limonu. Bunları da özellikle koymak istiyorum. Çok güzel olmadı mı görüntüsü? Davetlerinizde kullanabileceğiniz bir reçete oldu. Üzümlerinden de alıyorum, aşağıdaki üzümlerinden. Evet. Bunu da kenara alalım. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizler için peynir yaptık, kaymak yaptık, tereyağı nasıl yapılır birazcık anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Ve çok güzel, sağlıklı, harika, kan şekerini dengeleyen bir komposto hazırladık. Biz bunları sizinle paylaşırken çok keyif aldık. Umarım ki sizler de aynı keyfi yaşamışsınızdır. Şimdilik hepinize afiyet olsun diyoruz ve bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.